Gözlerim yaşardı vallahi. Farkında mısınız? Günlerdir ilk defa dördümüz bir arada bir akşam yemeği yiyoruz.
Benim yüzümden mi baba?
Ben öyle bir şey söylemedim. Ne bu alınganlık?
Şükrücüğüm bırakalım şimdi. E, bitti mi?
Doydum anne.
Eline sağlık demek yok mu?
Eline sağlık anneciğim.
Afiyet olsun. Gitme üstüne bu kadar Şükrücüğüm.
Gittiğim yok Nazan. O her şeyden alınıyor.
Evet, bugün öyle bırak.
Neden öyle biliyor musun baba?
Sus bakayım sen, çok ayıp.
Hmm, şey öğretin buna siz. E, kapıcı desin, kapıcı. <laughs>
E, söyle bakayım babacığım duysun. Kapıcı de.
İnadı tuttu mu tutar.
Ayla Hanım'a bir şey demiyor mu?
E, İkisine de çatlak diyor babacığım. <laughs>
De bakayım çatlak.
Şşt, çalma aslanım evin içinde şu ıslığı. Adamı evlendirmeyi düşünüyoruz, yaptığı şeye bak.
Oo, hayırlı olsun. Ne zaman babacığım?
Çoluk çocuğun yanında mı konuşulur bu?
E, tabii canım, düşünemedim.
Kes kes.
Ya. E, e, elma ye babacığım.
Yiyoruz ya işte.
Görmedim. <laughs> Sen de elma yer misin maşuk? Hı? Somurtma be. Hadi baş baş yap. Amcalara hadi. Merhaba de, katil de. Hı.
Eh, biz kalkalım artık.
Ne güzel oturuyorduk babacığım.
Yok, geç oldu.
Bak edep size. Durdu durdu, şimdi konuşuyor. Gider ayak.
Ee, sağ ol.
<laughs> Öpeyim babacığım.
Hadi anne.
Yattı mı çocuklar?
Ali uyumuştur da ötekini bilemiyorum.
Nazan, niye ağladı o?
Beni ne duruma düşürdünüz diyor.
Ne var bunda Nazancığım? Ne olurdu küçük beyle tanışsaydık?
O bunu ilerisi için verilmiş bir söz gibi aldı Şükrücüğüm. Doğal. Ben anlıyorum kızın duygularını.
Ben?
Sana anlamıyor musun dedim Şükrücüğüm. Alemsin.
Neler geldi başımıza.
Daha dur bakalım.
Neler gelecek ha?
Tabii.
Yatıyor muyuz?
Sen bilirsin ama Şükrücüğüm geç olmadı mı?
Ah, tamam.
Yarın cumartesi.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Ne istersen.
Biraz alışveriş yapalım.
Aman bana alışveriş deme Nazancığım.
Dökülüyoruz ama.